Evet sevgili dostlarım, güzel bir eserle geldim. Artık Şelpe'ye biraz ara vereceğim. Çünkü Şelpe'nin farklı versiyonları da olacak. Onları da bakana kadar dedim. Bari şeylerle geçeyim. Bağlamayla, yeni versiyonlarla. Emmi Kız adlı bir eser elime geçti. Onu sizlerle paylaşayım istedim. Bak, farklı güzel eserler geçmek zorundayız biliyorsunuz. Eserler değişiyor ama onları icra edenler değişmez. Her türkünün farklı icraları mevcut. Orijinal yazılanlar farklı. Kendi yazılanları farklı. Biz de böylece onu icra etmenin Ne yapabiliriz onu öğrenmeye çalışıyoruz. Evet sevgili dostlarım, fazla uzatmadan şana geçeceğiz. Ondan sonra biliyorsunuz her zamanki bağlamaya. Ben de hem şan hem bağlama bir arada devam ettirmeye çalışacağım. Fazla uzun bir eser değil. Sonra devamını bağlarız. Buyurun solfeji.
Evet, şimdi şan, şan solfejini yaptığımız eseri eseri bakalım nasıl bir şey ortaya çıkabilecek. Yavaş yavaş çalalım, görelim. Şöyle alalım ve burayı tamamlayalım. Tamam, başlayalım yavaş yavaş. İlk ölçüyü çalalım. La, si, do, si, la, sol. Aslında şuradan la, la, si, la, si, do, si, la, sol. Bakın. La, si, do, si, la, sol. Üç, sonra üç tane la. La, la, la. Ondan sonra la, si, do, si, la, sol var yine. La, si, do, si, la, sol, la. Sol, fa, sol, sol, fa, sol. Ondan sonra ölçü tekrar şey te, reprizimiz var. Hani şey tekrarımız var. Şöyle bak. La, si, do, si, la, sol, la, la, la. La, si, do, si, la, sol, la. Sol, fa, sol.
Re'den sonra la yine başlıyoruz. La si do si la sol la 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 mi re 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 do si la sol la sol es sol mi re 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 do si la sol la sol mi re. Ondan sonra devamında re re do si la sol la si do re mi fa, şöyle fa, fa var ve fa diyez var bakın. Sol fa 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 bakın. La la si si do re mi fa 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 sol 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 fa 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 mi fa mi re mi re do si la sol. Şimdi buradan devam edersek la si do re mi fa mi re fa mi re do si la sol la si do re mi fa mi re fa mi re do si la sol la la la. Burası böyle devam ederken biz de yavaş yavaş şimdi tamam bağlayalım birbirine. Yani burada bir gördüğünüz gibi senyomuz var, başa dönüş olacak. Sonra gene aynı yerde bitecek. Yani şimdi bunu ben bir toparlayayım, ondan sonra da iş yapalım. Eserimizi şöyle toparlarsak tek noktada bitirmeye çalışacağım. La si do si la sol la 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 si do si la sol sol fa sol la si do si la sol la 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 si do si la sol sol fa sol la si do si la sol la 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 mi re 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 do si la sol la sol mi re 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 do si la sol la sol mi re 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 do si la sol la si do re mi fa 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 sol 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 fa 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 mi mi fa mi re mi re do si la sol re re do si la sol la si do re mi fa sol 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 fa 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 mi fa mi re do si la sol la si re mi fa mi re do si la sol la si do re mi fa mi re fa mi re do si la sol la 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 si do si la sol la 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 si do si la sol sol fa sol la si do si la sol sol la sol fa sol la si do si la sol la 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 mi re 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 do si la sol es sol mi re re Re, re, do, si, la, sol, la, sol, mi, re, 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 do, si, la, sol, la, si, do, re, mi, fa, fa, sol, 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 fa, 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 mi, fa, mi, re, do, si, la, sol, la, si, do, re, mi, fa, mi, fa, mi, re, re, do, si, la, sol, la, si, do, re, mi, fa, re, fa, mi, re, do, si, la, sol, la, la, la. Böylece tamamladık. Bayağı da güzel bir eser çıktı. Şimdi tamamlayalım. Evet sevgili dostlarım, bir eserimizin daha sonuna geldik. Eserlerimiz çok güzel bir eser. İcra etmesi kolay bir eser. Artık biraz şarkıya ara verip bağlamayla devam edeyim. Çünkü çok güzel eserler geliyor. Daha da devam olacak bunların. Ondan sonrasını bakıp göreceğiz. Ve böylece devam edeceğiz. Yaza doğru gidiyoruz. Bakalım yaza birkaç eser hazırlamış olur mu inşallah. Sonrasında göreceğiz. Evet. Bugünlük bu kadar diyeyim. Haftaya güzel bir eserle geliyorum. Ne ağlarsın benim zülfü siyahım. Bu da gelir bu da geçer ağlama. Aşık Daimi'ye ait bir eser. Arif Sağ okudu. Ben, Sebahat Akkiraz özellikle derlemesi çok müthişti bunun. Ben de bunları burada geçerek size rehberlik etmiş olacağım. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın, saygıyla kalın, dostça kalın.